Hoş geldiniz. Bugün size naneli frozen bir limonata yapacağım. Naneli çünkü yoğun bir nane tadı var. Frozen çünkü içerisinde buzları da kıracağız. Serin serin yaz, ilkbahar, belki sonbahar, canınız isterse kış bile içebilirsiniz. Öncelikle üç tane limonun kabuğunu bu şekilde rendeleyerek işe başlıyoruz. Hemen arkasından limonların kabuğunu rendelediğimize göre bir tane de portakal kabuğu rendesi ekliyoruz.
Arda Bey'e beyaz tarafları gelmesi gerekiyor mu?
Beyaz taraflarının özellikle gelmemesi gerekiyor. Çünkü beyaz tarafları bunu birazcık acımtırak hale getirir. Benim normal limonata tarifimde baz aslında budur. üç limonun kabuğu, üç limonun suyu, bir portakalın kabuğu, bir portakalın suyu içine koyacağımız şekerle beraber baz olacaktır. Normalde biraz daha fazla şekeri arttırabilirsiniz tarifte ama ben sadece ve sadece yarım bardak kadar şeker ekliyorum. Başka da bir şey ekleme ihtiyacı duymuyorum. Benim klasik tarifimde güzelce limonun ve portakalın kabuğuyla şekeri eziyorsunuz, tamam mı? Ez, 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 ikisini beraber ez, ez, ez. O şekilde bir hale yola sokuyorsunuz. Ama bu tarifte bunu yapmaya ihtiyacımız yok. Neden?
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 Çünkü blenderımız var. Vita Power'ımız.
O sadece bir blender değil. O Bosch Vita Power. Az sonra neler yaptığını beraber göreceksiniz. Neyse, tarife dönelim. İlk yapacağımız şey üç tane limonun suyunu ve bir portakalın suyunu güzelce sıkmak. Sonra Bosch Vita Power'ın cam haznesine portakal ve limonların suyunu ilave ediyoruz. Alıyoruz bunu, kolayca yerine takıyoruz. Zaten yerine taktıktan sonra bak şurada bir dişi var. Böyle itiyorsunuz. Tık diye kapanıyor. E, Vita Power'ın en sevdiğim özelliklerinden biri ne biliyor musunuz? Bir kere şu kapağını rahatça yerine kapatabiliyorsunuz. Sonra bu ucunda bir tane şu plastik bir parçası var. Hani içeri örnek veriyorum bir şey dökmek istiyorsunuz. Açıyorsunuz bunu, şişt, döküyorsunuz. Her seferinde durdur et yok. Ama şu küçük aparatın hastasıyım ben. Çünkü böyle yoğun ve gövdeli bir şeyler olduğunda bazen bunlar burada takılıyor kalıyor. Bıçaklar yakalamıyor onu. Bunu buradan sokuyorsunuz ve tık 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 içeriye doğru ittiriyorsunuz. Bıçağın bitiş yeriyle bu arkadaşın bitiş yeri birbirine temas etmediği için de bu plastik parçayı bıçağa kaptırma derdiniz olmuyor. Her şeyi böyle içerisine istediğiniz gibi depikliyorsunuz.
Arda Bey, o kapak sadece kapak değil.
Hangi kapak? Bu kapak mı?
Evet.
Ha değil tabi. Bak bunun burasında ölçek var. on, yirmi, otuz, kırk, elli mililitre. Yani herhangi bir şey ölçerek koyacaksanız mesela otuz mililitre sıvı yağ filan, böyle eliniz ayağınız bir pabuca girmesin. otuz mililitreyi buradan yapıyorsunuz. Laps yapıştırıyorsunuz. Şimdi ilk yapacağımız şey önce naneyi koymazdan evvel şekerle kabukları ve suyu bir araya getirip mümkün olduğu kadar pürüzsüz bir kıvama çalışmak. O yüzden çalıştırıyoruz. Alet işliyor, el övünüyor ve içeride miksimiz hazırlanmaya başlıyor.
Yaklaşık otuz saniye kadar çalıştırdık ve en azından şekeri içeride erittik. Şimdi sıra geldi naneye. Ben bol naneli ve yeşil rengin hakim olduğu bir tarif istediğim için şöyle bak yapraklarıyla bir böyle dolu tutam naneyi alıyorum. Bu şekilde içerisine atıyorum. Şu kapağı yerine takıp yeniden yüksek ayarda çekmeye başlıyorum. İçerideki bıçaklar var olan her şeyi paramparça edecek ve yemyeşil renk bakın nasıl oluşacak. Bir dakika kadar çalıştı bu güzel arkadaş. Ve gördüğünüz gibi pürüzsüz, mükemmel kıvamda bir baz hazırladı bize. Şu an iki şey yapabilirsiniz. Bir, bunu bir bardağa böyle beşte biri, dörtte biri, beşte biri kadar koyup üstüne istediğiniz kadar su ekleyerek mükemmel bir limonata yapabilirsiniz. İki, yine Vita Power'ın bize verdiği kırma, parçalama ve yok etme gücünü kullanarak içerisine buz atıp hem daha soğuk hem de daha güzel kıvamlı bir hale getirebilirsiniz. Sihirli kapağı açıyorum. Buzları içerisine transfer ediyorum. Ondan sonra da başlıyorum bunu çalıştırmaya. Bakın bu küçük arkadaş bunu ne hale getiriyor. Olay bundan ibaret. Bakınız, hani evde frozen yapmak bu kadar mı zor? Öyle bir şey mi lazım? Böyle bir şey mi lazım? Dertlerine hiç mahal yok. Dikkatli vaziyette yerinden çıkartıyorum. Buradaki tercih hangi bardakla sunum yapmak istediğiniz. Alıyorsunuz bunu, tam bir frozen bardağınıza güzelce servis ediyorsunuz. Eridikçe tabii ki sulanıyor ama serin serin mükemmel bir yaz içeceği. Şunun güzelliğine bakar mısınız? Heh? Bosch Vita Power'la evde yapacağınız mükemmel bir frozen. Naneli limonata hem de. Tarifi beğenmeyi, kanala abone olmayı ve bu lezzeti mutlaka ve mutlaka yapmayı amana ihmal etmeyin. Zaten kendisi anlatıyor. Hepinize afiyet olsun.